Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Sıla yoluna çıkacaklara müjdeli haber geldi. Gümrük kapısından kesintisiz geçişler başlıyor. Pazarkule sınır kapısındaki modernizasyon çalışmaları bitti. Yurt dışında yaşayan Türkler kilometrelerce araç kuyruğu beklemeden Türkiye'ye giriş çıkış yapabilecek. Yurt dışında yaşayan milyonlarca Türkiye kökenli vatandaş özellikle yaz döneminde araçlarıyla Türkiye'ye giriş yapıyor. Günlerce süren yolun üzerine sınır kapılarında oluşan uzun araç kuyrukları gidiş ve dönüş yolunu adeta çileye çeviriyordu. Ülkeye giriş ve çıkışları rahatlatmak amaçlı Edirne'den Avrupa'ya açılan Pazarkule sınır kapısını genişletme çalışmaları tamamlandı. Edirne Valisi Kürşat Kırbıyık, Pazarkule Gümrük Kapısı'nın yeni yüzü ve kapasitesiyle hizmet vermeye başladığını duyurdu. Valilikten yapılan açıklamaya göre geçiş işlemlerinin kesintiye uğratılmadan tamamlanan yenileme çalışmalarının ardından gümrük kapısında peron sayısı altıya çıkarıldı. Modernizasyon çalışmaları kapsamında X-ray tarama ve yüz tanıma gibi diğer ilave güvenlik sistemleri de devreye alındı. Çevre düzenlemesi çalışmalarının ardından resmi açılışın yapılacağını aktaran Kırbıyık, Pazarkule Gümrük Kapısı yeni yüzüyle ve kapasitesiyle hizmet vermeye başladı. Çevre düzenlemesi ve birkaç detay işlemin ardından açılışını yapmış olacağız. Yapılan çalışmalar esnasında tüm sürecin geçiş işlemlerinin kesintiye uğratılmadan tamamlanması üzerinde durduğumuz bir konuydu. İnşallah en kısa zamanda resmi açılışını yaparak çok önemli bir projemizi daha tamamlamış, Edirne'mize kazandırmış olacağız dedi. Merak ettiklerinizi videonun altındaki yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz.